Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Lifestyle programından herkese merhabalar. Sevgili izleyicilerimiz, bugün sizlerle hızla değişen modaya ayak uyduran ve ürünleriyle oldukça ilgi çeken bir butiğe konuk oluyoruz. Butik sahibi Çiğdem Koç bizlerle birlikte, kendisiyle birbirinden güzel ve ilgi çekici ürünlerini konuşacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Çiğdem Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler, teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Sohbetimize başlamadan önce sizleri tanıyalım.
Ben Çiğdem Koç, 32 yaşındayım. Hem özel bir sektörde satış temsilcisi olarak çalışıyorum, hem de butiği işletiyorum.
Çok güzel. 4 aydır bu sektördesiniz.
Evet, daha çok yeniyiz.
Evet, hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkür ederim.
Bu sektöre nasıl bir giriş yaptınız?
Ya aslında hep hayalimde olan bir şeydi. Çünkü giyinmeyi, giydirmeyi seviyorum. Hani ani bir kararla baktım, hani bir şekilde hayallerime yön vermem lazım. Onun gerekliliğini düşünerek. Öyle bir açılış yaptım. Yani hızlı bir giriş yaptım. İnşallah böyle devam eder.
Çok güzel. Annenizle birlikte burayı işletiyorsunuz.
Evet, annemle beraber işletiyorum.
Biraz kuruluşundan bahseder misiniz?
Yani kuruluş aşaması gerçekten çok koşturmalı oldu. Hani özenle hepsini seçtim. Dekorundan, kıyafetinden, her şeyine kadar. Güzel gidiyor. İnşallah güzel devam eder. Bu şekilde devam eder.
İnşallah. Ürün yelpazenizden biraz bahsedelim.
Ürün yelpazem, yani ben içeri giren müşterinin, hani tesettürlü bayanların, açık bayanların hepsinin her şekilde bir şeyler bulup kendine uydurup giymesine yönelik çalışıyorum. Hani içeri giren insan klasik giyim de bulabiliyor, kapalı da bulabiliyor, açık da bulabiliyor. Hani genellikle buna dikkat ediyorum. Hani içeri giren kadınların hiçbir şey bulmadan geri dönmesini istemiyorum. Ona yönelik çalışıyorum genelde.
Peki kıyafet haricinde diğer hangi ürünlerin sunumunu gerçekleştiriyorsunuz?
Hani çanta var, ayakkabı var, işte hani şal olsun, fular olsun, kombin yapabilecek her ürünü bulundurmaya çalışıyorum.
Butiğinize getirdiğiniz ürünleri tercih ederken nelere dikkat ediyorsunuz peki daha çok?
Yani özellikle dokunarak, hani bakarak kumaşına, dikişine, her şeyine bakarak almaya çalışıyorum.
Hani ben kendim ne kadar giydiğimle mutlu olursam müşterilerim de o şekilde mutlu olması için ona yönelik çalışıyorum.
Her kadın kendini özel hissetmek ister. Peki siz müşterilerinizin kendini özel hissetmesi için nelere dikkat ediyorsunuz daha çok?
Öncelikle güler yüzle karşılıyorum. Hani sorduklarında herhangi bir kombin önerisi istediklerinde önermeye çalışıyorum. Hani özel olarak ilgi isteyen müşterilerime özel olarak ilgileniyorum. Hani her müşteriye onun isteği doğrultusunda ilgileniyorum. Bu da onları mutlu ediyor.
Çok güzel. Peki alınan bir ürünün değişimi aşamasında nasıl bir yol izliyorsunuz?
Yani tabii ki değişim yapıyorum. Müşterinin memnuniyetine ya da herhangi üründe herhangi bir sıkıntı çıktığında ona yönelik bakıyorum. Her türlü değişimi sağlıyorum.
Peki neden sizi tercih ediyorlar? Diğer butiklerden sizi ayıran nedir?
Yani beni ayıran, ben onlara özel <laughs> hissettiriyorum açıkçası. Bunun için elimden gelen çabayı gösteriyorum. Hani onlar da bunu anladığında beni tercih ediyorlar zaten.
Peki son yıllardaki butik patlamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya insanlar artık böyle belli bir klişeden çıkmak istiyorlar. Çünkü baktığınızda hani mağazalarda sürekli her yerde aynı şeyler. Hani farklı butikler kadınlara çok daha cazip geliyor bence. O yüzden hani bu kadar revaçta olduğunu düşünüyorum ben. Genelde butiklerde farklı şeyler bulabiliyorlar. O yüzden bu kadar patladığını düşünüyorum. İnsanlar, hani kadınlar bu yüzden yöneliyor bence.
Çok güzel. Peki sizdeki farklı ürünlerden biraz bahsedebilir misiniz?
Yani şöyle özel olarak seçiyorum ürünlerimi. Şimdi yakın bir zaman zarfında kendimiz de tasarlıyoruz. Hani özel olduğu için tercih edeceklerini düşünüyorum. Çünkü her kadın kendini özel hissetmek istiyor. Yani yeni başladığımız bir süreç, tasarım süreci. Zaten bu işe girerken de kafamda olan fikirlerden biri de buydu. Hani kendim tasarlayıp üretmek. Çok yeni ama ilerleyecek bir süreç. Zaman içerisinde çok daha güzel olacak bir süreç. Yani şu an daha yeni olduğu için yeni yeni üretiyoruz. İnşallah ilerleyen zamanda daha da fazlasıyla üretim yaparak, tasarlayarak butiğimizde olacak ürünler.
İnşallah diyelim. Peki ileriye yönelik bunun haricinde ne gibi planlarınız var?
Yani bunun haricinde tasarım, biraz daha büyümek, biraz daha insanlara hitap etmek, yani kadınlara özel olduğunu hissettirebilecek bir şekilde hitap edebilmek. Yani planlarımın içinde şu anda onlar var.
Çok güzel. Peki 2020'nin trend renklerinden biraz bahsedebilir misiniz?
Yani yazın trend renkleri kırmızılar, lilalar, morlar, genelde canlı renkler trendde. Hani ben de tercih ederken onları tercih ediyorum. Çok renkli bir yaz olacak <laughs> diye düşünüyorum bu sene.
Çok güzel. Peki kumaş türü, desen olarak neler daha çok tercih edilecek?
Şifonlar var, viskonlar var. Hani bunlara yönelik elbiseler, daha fazla ketenler var. Hani bu şekilde bu yazın trendi.
Çok güzel. Bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyorum Çiğdem Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak ekranları başında modayı yakından takip eden izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani bence butiklerden vazgeçmesinler. Gerçekten kendilerini özel hissetmek istiyorlarsa butikleri tercih edebilirler, bizi tercih edebilirler.
Sevgili izleyicilerimiz, butiğiyle en ufak ayrıntısına kadar ilgilenen Çiğdem Koç bizlerle birlikteydi. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.